<Sessizlikle> Buca sizlerle birlikte adam aspada oynayacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Sen birinci yaz. Ben tekrar yaz. Alt harfli söz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Var. Birinci harf. E. Yo, indi değil. A. Var. <gülüyor> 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 İkinci. Ve beşinci. Yoktu. Aaaa! Çiçek. Ne vardı? Mı? Yoktu. Aaaa! De. Hmm, ne Dı? Yoktu. Aa, da, var, da var. Yoktu. Aa, var. <laughs>

diridi. <laughs> Onların içisin iç qoluna takırdım. Ay, Allah təşəkkür. Adam getdi. <laughs> <laughs> <girdi. Adam>, <laughs> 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 Başı, bədəni bir qolda, hə? Mhm. <laughs> sonra S? Yoxdur. Ürəyim qırdı indi. İki nəfər

ne şey dedim Allah Allah. Ne şey? Ne şey? Yedi harf. Oha. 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 Var. Bir, ve sonuncu harfler. <laughs> zaman <laughs> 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 <Niye>? Yoktu. <gülüyor> <gülüyor> yoktu. Biraz <laughs> pişirleşin. Biraz. Biraz tez yedirir. Daha ona göre biraz yavaş Hı. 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 yoktu. Hı. <laughs> evet. Çok tez yedirir sana. Ona göre. Yoxdur. Baba, tələsmə, tələsmə. Tələsmə, <laughs> fikirlə. Sən tələssəsən. Hamsan Leyla, sən demə. A. Fikirlə. <laughs> Yoxdur. Ayda. <laughs> Ayda. Amada saxacaq. Nə? M. Yoxdur. Ayda. Bu tez yedi sən, eh? Adam, indi biraz uzuddu. Mən deyərdesən görüm bir hərfi. Mən <laughs> qorxaraq deyirəm ki, bu. B. b ha, sarı. B. Yoxdur. <laughs> Bay. Adam yandı. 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 Yoktu. Aa, aa, ne Adam asılacak. <laughs> e, e, <ne> <laughs> Var. Yeni ne? Yandı. Beşinci harf. Ananas <laughs> Aa, yok. Ay olmadı mı da kıvam? Özel var, Öde, var ananas. Ne oldu? Çöşte mi Her fiskeinde. <laughs> Yoktu. Aa, bir daha şey. hiç. Sı. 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 Yoktu. <laughs> Asıldı. Aa, sen kazandın. Ceza. Ceza nağrı. Nağrı. Üçümüz ne hmm. <laughs> <Ay. gülüyor> <laughs> <Ay. Hadi kutunu gülüyor> Her biriniz işte defa bir hoppan düşün. Yerde. <laughs> Burada. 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 Mesela 3 defa. 1, 2, 3. Yedi Bir ceza. Bir ceza yaşadım Dostlar. burada da. da söz neydi? Kepenek. Kepenek. Ama Bu çıkıyor. Böyle çıkıyor. Geləsək. <laughs> şey. söz son söz. Yəvar mama. idi. söz son söz. 3 söz. Yetərdi. 3 söz 10 hərfdir. 1 2 3 4 5 Daha çok şans var. 8 9 10 11 ne kadar da iyi Var. Yes. Bıf, Beşinci harf. Beşinci. Bir, yedi, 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 Böyle yedi, Bay <laughs> <tabii>, yedi, <laughs> bayram, yani bayram, bayram. bayram. Sonra? Hayır, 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 hayır. Kı. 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 Yoxdur. Bəs nə? Var. Nə var? Nə var? Son hərfi. N. Bayramın. Yox. Bahar desin. Əliha. A. Var. Harada hata? 1-ci hərfi. Oho. Y. Baxım. 6-cı hərfi. Oho. De, bu 5-ci də oldu. Y dedilə. Y. Yok ya. A. Ay. A yazdı. A da A 3 tane de. A 3 tane de. Yo demedi ya hala. Ha tamam. Hadi A. Bunun yanında ha. Bir daha da. 9. harf. Ne? Y. Hmm. Y. Var. A'dan. A'dan sonra. A. Ne? Alabama <laughs> L. Yoxdur L. Adam asılacaq. Amma təsə oğul olar. Mənim. Yoxdur. Elə məxə olmaz, yəni bu ağlarla dolu bir heca deyil. Mən qoha deyiləm ki. Yoxdur. Adam. Adı, adı, adı adam ne? Oy. O kız çalışır. Bayan. Bayan. <laughs> bayan yok. Ba yan. Bayan alır. <laughs> bayan da neredes? Bayan da Yok. Bu <laughs> olmaz abala, olmaz. Yoktu. No, Yoktu. Abala telaşma bala. Dört. siz qarın qolları çullanır. Mən qolxaraq deyirəm. Nə? Yoxdur. <laughs> Yoxmu? Ay adam asılımı yo. Bahar desin. Yoxdur. <laughs> <laughs> <Yoktu. gülüyor> Önlədik. De, i̇ki ərfimiz qaldı. Bax bura bax. 1 2 3 4. Bax 4 kəlməmiz var. U 2 şey, iki, iki dənə ayaq lazımdır bizə. <laughs> Şey ee... bu yoktu bir daha çönmemiz abi ha son bu de. kimdi acı bu ben dedim bunu bu dedi bunu dedi nespin kim dedi üç ha dedi de yoktu Aa, sonunda. <laughs> Əslində çox rahat söz idi mə bunu. Çox rahat idi söz. Nədir? Azərbaycan. Azərbaycan. Can. Can. Cazabı çox gözəldi. Nədir? <laughs> Hərəniz birdən şeir deyəsiz. Nə şeir? <laughs> <laughs> Birinci bahar desin. Mən ingiliscə deyə bilərəm. Dey. Çiçək qız qayınsanız, braq. Yavaş-yavaş, yavaş-yavaş. <laughs> yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hele şey diyorlar. Aha yavaş. Yavaş yavaş. Spring is green, summer <laughs> is bright, autumn is yellow, winter is white. Sen sen denen görüm. Ben ben çalsın yavaş. <laughs> Bir kırpet şey edin, Andrim şeyin diye bilersen. <laughs> Ana şey. dediğim bahçemi danışmaktan doymuram. Ben onun ne çerdiğim içinde koruyuram. Leyla desin diye ben. <laughs> yüzünde şehir olmaz. Bizim güzel şehir kimiz? Gidelere ışık al güneşli sersiniz. Sağ olun dostlar. Videolar beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. çok olun. Sağ, Sağ olun. olun.